Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkından yepyeni kareler geldi. Hande Erçel ilk defa Maldiv adalarından Kerem Bürsin'in fotoğrafını paylaştı. Aynı saatte Kerem Bürsin de Hande Erçel'in resmini sosyal medya hesabından paylaştı. Kerem Bürsin ve Hande Erçel aşkı dolu dizgin devam ediyor. Sosyal medyadan Hande Erçel'in paylaştığı resim Hankelçileri çok mutlu etti. Hande Erçel paylaştığı yepyeni kareyi sizler için hazırladık ve sizlere sunuyoruz. Bu fotoğraf Hankelçileri çok mutlu edecek. Evet arkadaşlar, siz videomuzu izlemekte olun. Biz de sizler için yepyeni kareleri hazırlamaya gidelim. Hoşça kalın, bizden bu kadar.